Değerli dostlarım merhabalar. Türkçe mini test serisine devam ediyoruz. Ne yapacağız hocam bu dersimizde? Ne yapacağız? Ünlülerle ilgili ses olayları ile ilgili on soruluk bir test çözeceğiz. Açıklamalar kısmında P D F mevcut. Bir karşılaştıralım, karşılaştırın bakalım. onda on yapanlar lütfen açıklamalar kısmına belirtsin. Sorular benimdir. El emeği göz nuru arkadaşlarım. Ee, onda on yapanları şimdiden tebrik ediyorum. Gelin sırayla bir çözelim. Tabii ben önce müsaadenizle kamerayı bir ayarlayayım dostlar. Şöyle. Biraz vaktinizi aldım. Evet, sanırım oldu. Peki. Hadi başlayalım. onda on yapanlar şimdiden tebrik ediyorum dostlar. Aşağıdakilerin hangisinde çekim eki aldığında ünlü kaybına uğramış bir sözcük vardır? Yani herhangi bir ünlü düşmesi değil, çekim eki alan bir sözcük. Resmin altındaki imza anlaşılmıyordu. Resim, resmin derken bak burada çekim eki almış, ünlüsünü kaybetmiş. Dolayısıyla cevabımız bu olacaktı. Bakıyorum çekim eki e, almadan farklı türde bir ünlü düşmesi anlaşılmıyordu. Burada ek eylem almış. E, bakalım bakalım mesela yapım eki alınca var mı? Yapım eki alınca da yokmuş. Kolay bir soru olmuş. Evet, resim, resmin derken ünlü düşmesi mevcut. İnsan şuraya bir tane de yapım eki koyar değil mi? <laughs> Tuzak olsun diye. Peki. Devam edelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde türetme sırasında bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir? Türetme yani sözcük yapım eki aldığında. Bir bakalım. Sütten ağzı yanan, hocam var ünlü düşmesi var ama ağız ağzı normal bir çekim eki almış olmaz. Bize yapım eki lazım. Ata dostu oğula mirastır. Oğul oğula çekim eki almış. Geçelim. Araba devrilince, ha devirmek, devrilmek değil mi? Yapım eki almış. Cevabımız bu. Leyleğin ömrü çekim eki almış. Dervişin fikri çekim eki almış. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Türetme esnasında dediği için yapım eki alanı işaretlememiz gerekiyordu. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinde ünlü türemesi vardır? Ünlü türemesi bu biricik, sapasağlam vesaire var diye onlara bakacağız. Bu soruya verebileceği bir yanıt yoktu. Durup uzun uzun seyretti gökyüzünü. Her şeyi çepçevre, çepeçevre. Değil mi? Bak burada bir ünlü türemesi var. Cevabımızı bulduk. Geri kalan şıklarda ünlü türemesi yok. Peki devam edelim. Dördüncü soru. Ünlü daralması istiyor benden. Sonunda A E bulunan fiillerin yor eki alınca olan ses olayı. Bir de ne diyorduk? Hemen hatırla. Demek ve yemek fiillerine ekstra özen gösteriyorduk. Bir bakalım. Aylardır yolunu gözle gözlüyor. Evet.
Yalan söyle, söylüyor. Evet. Onun seni kandırdığını göreme, göremiyor. Evet. Gideceksin diye, ha şu kelimeye çok dikkat. Ünlü daralması, kaynaştırma harfi, zarf fiil soruları vesaire her yerde çıkıyor demek diye. Yürüyerek işe gitmeyi tercih ediyordu. Evet. Hocam şurada iyi ünlü daralması değil mi? Değil, değil. Çünkü fiilimiz ne? Etmek. Yor ekini almış, araya i sesi girmiş. Bu ünlü türemesidir. Daralması değildir. Çünkü daralacak bir ünlü yok ortada. Değil mi? Peki devam edelim. Beşinci soru dostlar. Evet. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde ünlü değişimi? Ünlü değişimi neydi hocam? Bana sana. Bunu arıyoruz değil mi? Bana sana. Hemen gördüm bak. Bana. Başka var mı? Sana. Evet. bir ve üçü alıyorum ve A şıkkını işaretliyorum. Peki. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde söyleyişteki ünlü daralmasının yazıya geçirilmesiyle yazım yanlışı meydana gelmiştir? Hani anlatmıştım ünlü daralmasında. Bu sonunda A E bulunan fiiller yor eki alınca daralır ama diğer ekleri aldığında da bir daralma olur fakat o yazıya yansıtılmamalı demiştik. Onunla ilgili bir soru. E şimdi bir bakalım. Kimseyi dinlemiyor, her şeyi bildiği gibi yapıyordu. Yok. Masal dinleye dinleye mi diyeceğiz buna? Ne diyeceğiz buna? Masal dinleye dinleye diyeceğiz değil mi? Buradaki i'ler yazım yanlışına neden olmuş. Dinleye dinleye. Ha konuşurken evet dinleye dinleye deriz ama yazıda kesinlikle o e'ler o şekilde kalması gerekiyordu. Evet, devam edelim. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Bir bakalım. Kendisini beslemek için besilemek, beslemek. Kapının üstünde unutmuş yine anahtarlarını. Burada bir şey göremedim. Uykusunda uyumak uyku. Benim fikrimi fikir fikri. Ömrünü ömür ömrü. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Peki devam. Hadi uyumuyoruz. Az kaldı. Evet. Aynı ses olayı meydana gelmiştir. Şimdi ayırmak ayrıntı ünlü düşmesi, yanılmak yanılış ünlü düşmesi. Aynısı. Evet aynısı. Vallahi bravo. <laughs> Sapasağlam ünlü türemesi, devir etmek ünlü düşmesi. Yiyecek daralma, azıcık türeme. Söyle yor söylüyor daralma, sapasağlam türeme. Beyinim beynim düşme, biricik türeme değil mi? Aynı olan birdeydi. Cevabımız A şıkkı olacak. Peki son iki soru. Hangisine, hangisinde ünlü türemesine uğramış e, bir sözcük vardır? Minicik, hocam var mı? Yok. Nedir bu kelime? Minikcik, minicik, ünsüz düşmesi var. Ben ünlü türemesi arıyorum. Gençcik, gencecik. Evet, cevabımız bu. Diğer şıklarda kedicik, hayır kelime zaten kedi. Cık cık ekini almış. Düşmeyelim oraya lütfen. Alçacık, hayır kelime alçak. Cık ekini almış, ünsüz düşmesi var. Ben ünlü türemesi arıyorum. Onun için cevabımız Bursa. Peki.
Son soru. Hadi bakalım. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Sütlü aş, sütlaç var. Kahve altı, kahvaltı var. Kayın ana, kaynana var. Bu öyle, böyle var. Bircik, biricik yok. Burada ünlü türemesi var. Evet. Dilerim onda on yapmışsınızdır dostlar. Eğer soru çözümünü beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.